Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün eFootball 2025 oynuyoruz arkadaşlar. Namdiğer pes oynuyoruz arkadaşlar ve ilk defa bu kanalda pes çekiyorum arkadaşlar. Ve PES'e devasa bir güncelleme geldi arkadaşlar. Kaptan Tsubasa geldi, Türkçe spiker geldi. Baya güzel şeyler geldi arkadaşlar. Hemen bu videoda sizlerle onlara bakacağız. Ve bakalım PES'i sevecek misiniz arkadaşlar? PES'i severseniz daha çok eFootball pes atarım arkadaşlar. Ne diyorsanız. Hemen şöyle bir videomuz var arkadaşlar. Videoyu oynat diyelim bakalım. Neymar, Messi. MSN gelmişti arkadaşlar. Onun videosunu çekmeyi unuttum. Bu videoyla başlayayım dedim PES'e. Hemen Messi, Tsubasa'ya dönüşüyor arkadaşlar. Suarez ve birazdan Neymar Junior. Bakalım nasıl bir videoymuş. Şöyle bak hızlıca bakalım. Ben tabii ki de videonun hepsini izlemeyeceğim. Direkt oyundan bakacağım ve Kaptan Tsubasa'yla eFootball işbirliği arkadaşlar. Şöyle hemen izleyelim. Birleşiyor her şey. Bakalım nasıl bir videoymuş. Messi geliyor. Messi vurdu ve beleş, beleş arkadaşlar bu top ve Kubo'yu da veriyor. Bu da beleş arkadaşlar ama baya kötü yani. Oyunun bedava vereceği toptan ne beklersiniz ki? Şöyle Lionel Messi, Kubo falan. Ya bu videoya geçeceğim arkadaşlar. Bu videoya çok bakmamıza gerek yok. Giriş bonusumuzu aldık. Lionel Messi'mizi aldık. Kubo'muzu aldık. eFootball Club Hero, Safari, bir sürü şeyimizi aldık arkadaşlar. Oyun planımı göstereceğim arkadaşlar. Bakalım sevecek misiniz kadromu? İlk defa göstereceğim. Hemen şöyle nereden başlayalım arkadaşlar? Buradan da bedava epic veriyor. Bunu da kaçırmayın derim sizlere. İşbirliği başla diyor, gol oldu da hemen basalım gol oldu diyor. Bakalım nasılmış. Ben baktım tabii ki de önceden Tsubasa kullanıyor arkadaşlar. Gol oldu diyor. Bayağı güzel. Bakın Tsubasa ve o kalecinin adını unuttum. Neydi? Ben izliyordum Tsubasa'yı. Birkaç bölüm izledim. Bayağı güzel bir anime arkadaşlar. Şöyle hemen Tsubasa nereye vuralım? Nereye? Hemen hissedelim arkadaşlar. Sola vurdum inşallah. Lan zortlamayız işte bu. Attık ve sevinci de Tsubasa'nın böyle arkadaşlar. Hiçbir yeri kesmeyeceğim. Devam direkt akacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir güncellemeymiş sizlerle bakacağız arkadaşlar. Şöyle hemen atlarım. Ah be, bir tane kalacak herhalde. 2, 3, 4, 5, 6. Lan bir tane kaldı şeye. Ne veriyormuş bakalım. Ah be, Daily Game Box veriyor arkadaşlar. Buradan da herhalde buraya da Roberto Carlos gelmişti arkadaşlar. Ve burada da arkadaşlar David Beckham var. Daha Roberto Carlos gelmedi ama gelecek herhalde buraya. Yanlış bilmiyorsam. Yarın da bu topu açarız arkadaşlar. Videosunu çekerim belki. Hemen arkadaşlar gelen kutusuna girelim. Şöyle Messi'mizi alalım. Şöyle hızlıca tümünü ala basalım. Ve bir sürü top açma hakkı ve Messi'miz geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle sözleşmeye girelim. Bakalım şöyle özel oyuncu listesine girelim. Bakalım ne top verdi. Rummenigge geldi bu arada. Hem Tsubasa kartı hem böyle Tsubasa etkinlikli bir kart hem de normal top geldi. Bunu yapmaları bence çok saçmaydı ama bize geçirmek için yaptılar arkadaşlar. Şöyle Ukuro, Yashiko, Kamachovac öyle bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Japon topçular.
Ve burası baya güzel gibi arkadaşlar. McAllister, Magels, bu Magels baya işe yarar. Tümünü gör diyelim, ücretsiz vermişler. Ve Manuel Neuer de işe yarar ama işte Neuer baya açılıyor arkadaşlar. Hücumcu kaleci olduğu için biraz sıkıntı. Di Maria falan var ama buradan en iyisi Gabriel Magalhaes olur arkadaşlar bence. Ve arkadaşlar hemen hiç vakit kaybetmeden ücretsiz basıyoruz. Şöyle hemen taktik yapalım. İptal iptal et. Hadi. Hadi lütfen Magalhaes hadi. Hadi oyun blokur diye gelmiş Magalhaes. Hadi bismillah. Hadi. Hadi futbol lütfen yüzümüzü karıştırma hadi. Hadi futbol. İlk toptan, kanalımızdaki ilk toptan hadi ah be. Hadi Neuer. Oy, Neuer geldi. Neuer geldi, Neuer. Güzel. Arkadaşlar Neuer geldi. Magalhaes'ten daha çok daha sevindim ama yine de kalecimiz 98'de Ter Stegen'de. Bakalım Neuer nasıl olacak. Biraz açılıyor ama yine de sıkıntı yok. Şöyle Salah geldi arkadaşlar. Şöyle sonra bakalım. Türkiye topları geldi arkadaşlar. Şöyle Seedorf var ve Davinson Sanchez falan geldi. Hemen şuradan Türkiye toplarından da şöyle Yunus Akgün'ü alacağım. Ben Galatasaraylı olduğum için şöyle. İlerleyen bölümlerde hangisi isterseniz alırız. Yunus Akgün bu arada 4 yıldızmış arkadaşlar. Yazıklar olsun vallahi, Yunus Akgün nasıl 4 yıldıza getirmişler. Ve arkadaşlar paketleri de Frank Lampard geldi arkadaşlar. Şöyle hızlı kontratak oynatıyor arkadaşlar. Bir de açıkta oynatıyor. Bir de güzel bir şey. Ben bunu almak istiyorum. Güzel bir menajer bence. Şöyle hemen hiç vakit kaybetmeden görevlere girelim şöyle be. Şuradan hedeften baya Tsubasa 100 tane futbol parası falan veriyor hedeflerde. Oyuna giriş yapın bir kere forma verdi arkadaşlar ve şuradan oyuna giriş yapın 7 kere. Buradan 100 futbol parası veriyor. Baya güzel ve futbolcular da veriyor. Kimi, Upamecano falan veriyor. Şöyle hemen bakalım hızlıca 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 geçeceğim. Maç bileti falan var. Galeri var. Şöyle mağazaya girelim arkadaşlar ve mağazada yeni GP ile fırsatlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. 35.000 GP buradan göstereyim sizlere. Şöyle fiyatlar biraz pahalı gibi olmuş ama bilmiyorum valla. Rastgele güçlendirici jeton 300.000 falan. Bizim zaten 2 milyon 940 bin paramız var. Bayağı iyi. Belki şu güçlendiriciyi alırız ama şimdilik almıyorum arkadaşlar. Göstermeye kaçtım sizlere. Ve en güzel, en özel yerine geliyorum arkadaşlar. Ekstra'ya tıklıyorum ve oyun ayarlarına tıklıyorum arkadaşlar. Ve buradan veri indire tıklıyorum ve arkadaşlar anlatım diline giriyoruz. Ve buradan Türkçe geldi sonunda. Arkadaşlar Gökhan Aptik'le Müjdat Muratoğlu anlatıyor arkadaşlar. Güzel ama yine de yapay zeka olduğu için biraz kötü. Ben bunları izledim. Şimdi maça girip de göreceğiz arkadaşlar. Hemen şu indirilsin sonra devam edelim. Ve arkadaşlar Türkçe spikerimiz, anlatım dilimiz eklendi. Şimdi stadyumları ekleyeceğim ve arkadaşlar stadyumlarda da öyle şeyler geldi ki hemen göstereceğim sizlere birazdan. Şöyle Old Trafford geldi, Allianz Arena geldi, Emirates Stadyumu geldi. Baya güzel şeyler geldi hemen. Şurada indirilsin gelelim hemen.
Ve arkadaşlar stadyumlarımız indirildi. Şöyle hemen geri diyelim şöyle ve oynanış ayarları falan bunlara gerek yok zaten. Bunlarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Hemen şuradan göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ana sayfaya giriyoruz ve arkadaşlar oyun planı ben sizlere sonradan göstereceğim. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Onu da kaçırmayın arkadaşlar. Oyun planı bayağı güzel. Şöyle maça tıkladık hemen. Şuradan göstermediğim bir şey kaldı. Etkinlik GZ karşı ve Tsubasa böyle etkinlik değişik şeyler geldi arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir şey. Şöyle hemen Beat the Clock Fit SGK Fall 1 yazıyor arkadaşlar. Gir diyelim buna, bayağı güzel bir etkinlik arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Şöyle hemen başlama vuruşundan başla bir tane gol atıp bu yani gol oldu gibi bir şey arkadaşlar. Hemen mücadeleye tıklayalım şöyle. İlerle diyelim hemen. Bayağı güzel bir etkinlik olmuş arkadaşlar. Şöyle Tsubasa ile falan oynuyoruz. Bayağı güzel bir şey. Ve arkadaşlar başlıyor etkinliğimiz. Bayağı güzel yeni etkinliğimiz 9 numara Tsubasa. Hemen şöyle başlama vuruşunu Higua'ymış, pardon Tsubasa değilmiş. Şöyle hemen başladık. Ve Türkçe spiker arkadaşlar. Vurduk ve gol. Türkçe spiker. Arkadaşlar güzel olmuş Türkçe spiker. Biraz yapay zekaya kaçmış ama bence Konami'nin bunu getirmesi bile çok değerli bir şey arkadaşlar. Şöyle hemen Türkçe spikeri arkadaşlar bir dahaki maçta göstereceğim şöyle. Hazır Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var diye onun maçını yapacağım arkadaşlar. Şöyle buradan da galeriden değişik şeyler var. Bunları ilerledikçe görürüz arkadaşlar. Geriye tıkladık, bir daha geri ve gösteri maçına tıklayacağım. Gelin arkadaşlar, Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. O yüzden bakalım o maçta ne olacak. Hemen Avrupa'ya tıklayalım şöyle. Arkadaşlar ben dayanamadım ve Galatasaray Fenerbahçe yaptım arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe olsa da ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Galatasaray yaptım ve şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Değişti burası ve mükemmel oldu bence. Hemen genel ayarları tıklıyoruz arkadaşlar. Burası da mükemmel. Forma seçebiliyoruz buradan genel ayarlardan. Hemen böyle formalarımız, klasik formalarımız olsun arkadaşlar. Stadyuma sonra geleceğim arkadaşlar ve top da seçebiliyoruz artık. Orbito Süper Lig topumuz geldi arkadaşlar ve stadyumlara girdik. Allianz Arena arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi Bayern Münih stadı, Old Trafford Manchester United'ın stadı, Emirates Stadium Arsenal stadı, Giuseppe Meazza, sonra San Siro geldi arkadaşlar. Baya güzel stadyumlar. Ben bugünlük Allianz Arena'da oynayacağım arkadaşlar maçı ve geri diyelim hemen şöyle. İleri diyelim, direkt başlayacağım arkadaşlar. Çok seçmeyeceğim hiçbir şeyi. Şöyle Yunus Akgün'ü bir değiştirelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere az önceki maçtan da gördüğünüz üzere bu şekildeydi arkadaşlar. Goller ve ataklar arkadaşlar Türkçe spikerle bu şekildeydi arkadaşlar. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Çok da kötü değil ama yine de böyle biraz yapay zekalık var. Tabi burada Hasan Musta'nın gözümüz arıyor. Sesegel'i gözümüz arıyor. Keşke Sesegel olsaydı ama işte Konami bu adamları seçti. Müjdat Muratoğlu'yla Gökhan Abdi'yi seçti arkadaşlar. Yine de bunlar da güzel ama ben daha Hasan Mustancıyım arkadaşlar. Keşke o olsaydı. PES 13 zamanlarından beri tanıdığımız Adam baya güzel <laughs> yönetiyordu arkadaşlar maçı. Baya güzel sunuyordu maçı. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla pes, eFootball videoları istiyorsanız videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Siz de güncelleme hakkındaki yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Görüşürüz.